İkinci kitabıma ismini verdiğim şiirim. Ahraz Sevdalar İstasyonu. Köhne bir istasyondu mekan. Kalpten kalbe sıcak sevgi eserdi. Vedalar yaşanırdı yürekler yakan. O tren sesleri nefesleri keserdi. Dönmek için dilenirdi tüm dilekler. Gitmeler olurdu ama dönmeler asla. Kor düşerdi, yanardı yürekler. Raylara bakılırdı gözlerde yaşla. Oysa ben seni yüreğimde ağırladım. Ne bilirdim bir gün bırakıp gideceğini. Bugün seni bu istasyondan uğurladım. Ne bilirdim bana böyle veda edeceğini. Şimdi ne zaman bir tren sesi duysam, küllenmiş bu sevdam tekrar yanıyor. Eğilip elimi raylara koysam, içimde bir yerler gizli gizli kanıyor.